Are you lonesome tonight? Do you miss me tonight? Are you sorry we drifted apart? Does your memory stray to a bright summer day when I kissed you and called you sweetheart?
Böyle bir klasik otomobil, böyle bir tutku yaratır. Böyle bir tutku da öyle bir klasik otomobil sahibi olmanızı sağlar ki sizi geçmişte yolculuğa götürür. Orijinal rengi mavi siyah, şimdiki rengi ise siyah beyaz olan Chevrolet Bel Air, o otomobillerden bir tanesi. 1956 model Bel Air'ın sahibi Sadi Ünver. Programımızda yer bulmasını sağlayansa Hakan Pekzorlu. İş yoğunluğu nedeniyle programımıza katılamayan Sadi Ünver, 1956 model otomobiline adeta gözü gibi bakmış. %90'lık bölümü orijinal olan Chevrolet Bel Air'ın en son teknoloji otomobillere taş çıkartacak konfor ve teknolojisi var. Öncelikle 56'lı yılların dış dizayn düşüncesine bakıyor ve o yılların yolculuğuna çıkıyoruz.
I'm sorry, so sorry that I was such a fool. I didn't know love could be so cruel.
O dönemdeki otomobillerin en büyük özelliği genişlik ve uzunluk olarak bir hayli yapılı olmaları. Elbet trafik sorununun olmaması bu düşüncenin en büyük mimarı. Daha geniş otomobil, daha rahat otomobil düşüncesi de diğer etken. Oval hatlar o dönemlerin dizaynında ön planda. Otomobilin dört bir yanını saran parlak metal aksamsa şıklığın en büyük temsilcisi. Direksiz olarak bilinen bu modelin diğer bir avantajı direkli modellerine göre daha geniş durması.
I'm sorry, so sorry.
Yuvarlak farları ve motor kaputu üzerinde bulunan logonun temsilcisi artık bir klasik. Lastiklerin etrafındaki beyaz şerit ve çift renk o dönemlerde daha favoriymiş.
And I was too blind To see.
Arka stop lambalarına bakar mısınız? Tasarım olarak çok farklı, kullanım olarak çok avantajlı. Tek bir hareketle adeta benzin kapağı gibi açılan arka stoplar çok kullanışlı.
Are part of being young, but
Anlatmakla bitmeyecek güzellikteki Bel Air'ın içine binerseniz bilin ki inmek istemezsiniz. O kadar rahat bir otomobil ki neden tercih edildiğini de böylece ispatlıyor. Bir klimadan bile etkili olan kelebek camlar Chevrolet klasiği. Orijinal radyosu hala çalışıyor. Kilometre göstergesi mille verilmiş. El freni ise gördüğünüz gibi solda. Chevrolet Bel Air ile selektör yapmak isterseniz asla elinizi kullanmıyorsunuz. Ayak altına yerleştirilen bu butonla selektör imkanı sunulmuş. Otomobil içerisinde bulunan uygulama düğmeleri dahil birçok alan metal olarak düşünülmüş. Üstelik hepsi tamamen orijinal. Sonradan eklenen otomatik cam düğmeleri bile otomobilin yapısına uygun düşünülmüş.
I'm sorry, so sorry that I was such a fool. I didn't know.
Tutkularını klasikleştiren, klasiklerini ise tutku haline getirenlerin bölümünde 1956 yılına gittik ve bir Chevrolet'in içerisindeyiz. Chevrolet Bel Air. Sahibi burada değil ama temsilcisi burada. En azından otomobili bize kadar getirip çekmemizi sağlayan kişilik burada. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Siz zaten tanıyoruz, daha önce programımızda da konuk oldunuz. Tekrar tanısın izleyicilerimiz ama.
Evet, ismim Hakan Pekzorlu. Ben de esas Anadolu'cuyum.
Evet, aslında Anadolu Derneği ile ilgili çalışmalarınız var. Bunun dışında da klasikler olan sizin de tutkunuz var. Yok değil, sizin de var.
Tabii o bir hastalık. Her <laughs> klasiğin hastasıyız biz.
Sahibi, önce sahibini tanıtalım ve sizin ağzınızdan insanlar tanımış olsunlar.
I'm sorry,
Sahibi kimdir?
Sahibi Sadi Ünver, Antalya'nın tanınmış iş adamlarından.
so sorry. Please accept my apology.
Sena Turizm Taşımacılığın ve Kamil Koç'un sahiplerinden kendisi. Antalya'mıza bu aracı kazandırdı.
Love is blind, and I was too blind to see.
İstanbul plakalıydı. 07 oldu. Kendisi sanayide toplattı. Toplanması bir sene falan sürdü. Tabii çok itinayla bakıyor <laughs> kendisi arabasına. Hafta sonları çıkar. Hobi olarak. Çok lüks arabalar olmasına rağmen buna daha çok meraklı, daha çok seviyor. İlgileniyor.
Sadece hafta sonları mı biniyor otomobile?
Evet, sadece hafta sonları biniyor. Yıkattırır, temizlettirir, biner, gelir bırakır, garajına koyar. Diğer lüks arabasına biner gider.
Sevgili izleyiciler, genelde biz klasik otomobil çektiğimiz zaman sahiplerinde bir incelemeye alırız tabii kendimizce. Genelde hafta sonları bu otomobilleri kullanıyorlar çünkü gözü gibi bakıyor onlara. Hem maliyetli bir unsuru var bu otomobillerin. Çünkü çocuk gibi bakmak gerekiyor bunlara.
Tabii orası muhakkak parçaları falan Amerika'dan geliyor. Tabii belli bir maliyet gerektiriyor.
Mutlaka maliyet gerekiyor. Çünkü orijinal parça Amerika'dan geliyor. En büyük özelliği ise orijinal radyosunu korumuş olması. Hala bu radyo son derece sağlıklı bir şekilde çalışabiliyor. 1956 model olmasına rağmen son derece ki arabesk çalıyor şu anda da fantazi müzik çalıyor.
Buradan ayarlayabiliriz.
Orada da kanallara geçebiliyor. İlginç özellikleri de var. Hemen kısalım ses onu biraz. Debriyajın sol tarafında bir tane buton var. Bu işte basıyorsunuz. Basıp çektiğiniz zaman bu selektör görevini görüyor. O dönemde böyle bir teknoloji otomobilde uygulanmış. Ki Chevrolet modellerinde kelebek aynayı biz genelde elle açardık. Ama bu modelde gördüğünüz gibi evet bir tane kolye yapmışlar. Oradan açıp kapatabiliyorsunuz kelebek camını. Öyle bir sistem geliştirmişler. Yine el freni tabii ki sol tarafta bulunuyor. Ki göstergesine bakarsak göstergesi mil, kilometre değil mil olarak göstermiş. En büyük özelliklerinden bir tanesi direksiyonun çok iri yapılı olması, büyük olması. Tabii ki belli bir boşlukta da olması. Genelde eski Türk filmlerinde olur. Otomobili sallarlar. O direksiyonda mutlaka sallanır. Eski Türk filmindeki sahneleri de biz de burada yaşıyoruz. İçine baktığımız zaman metal ağırlıklı bir görünüm var. Gümüş renkli metal ağırlıklı bir görünüm var. Koltuklar deri, son derece geniş. Tabii otomobilin bir tek dezavantajı var bence. Çok büyük olduğu için otopark sorunu. Geçmiş yıllarda trafik bu kadar yoğun olmadığı için otomobiller çok iri tutuluyordu. Ama şimdi o sorun var. Otomobiller artık küçültülüyor. Daha küçük otomobillerle seyahat edebiliyoruz. Otomobil orijinalliğini hemen hemen korumuş. Boyası ki sonradan boyamış tabii. Siyah lacivertmiş.
Siyah, mavi siyah.
Siyah mavi. Şimdi siyah beyaz oldu.
Bu rengini aldı. Gayet güzel oldu.
Evet.
Orijinal sadık kalınarak toplatıldı. Dikkat ederseniz dört kapının direksiz. Gayet hoş bir araç.
Evet. Direksiz modeller tabii ki arada herhangi bir şekilde direk yok bu modelde. Bu yüzden rüzgarı da rahatlıkla içine alabiliyor ki geniş olmasının nedeni bir tanesi de bu zaten.
Ve sportif bir görüntü kazandırıyor aracı.
Geniş gösteriyor otomobili. Evet. Son derece dediğiniz gibi spor gözüküyor. Çok bakımlı bir otomobil.
Evet, Sadi Ünver hakikaten kendisini tebrik etmemiz lazım. Antalya'mıza böyle bir araç kazandırdığı için, böyle nadide bir parçayı Antalya kazandırdığı için kendisine teşekkür ediyoruz.
Tabii biz de buradan Sadi Bey'e teşekkür ediyoruz. Böyle bir otomobil programımıza çıkartması konusunda yardımcı oldular. Sizleri de getirdiniz. Biz sizlere teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun, ilgilendiniz. Sizin de ilgi alakanız gerçekten çok faydalı oldu.
Ümit ediyorum bu otomobil 1956 yılından bu yana caddelerde yerini almış. Daha nice 56 yıllar diyeyim ben, nice 50 yıllar aramızda olur. Kazasız ve cezasız günler dileğiyle biz de bu otomobili uzun yıllar caddelerde görme fırsatı buluruz. Çok teşekkür ederim programımıza geldiğiniz için.
Right the wrong that's been done.
I'm sorry, so sorry. Please accept my apology. But love is blind, and I was too blind to see. Oh, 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 yes. You tell me mistakes are part of the
Buram buram klasik kokan bu otomobil performansıyla çok etkileyici. 2500 cc 6 silindirli motoru etkin bir hız için ideal. Geçmişin izlerini üzerinde taşıyan ve bizlere sunan bu otomobil umarız daha nice yıllar aramızda olur. 1956 model Chevrolet Bel Air'ı caddelerde görmemizi sağlayan Sadi Ünver'e teşekkür ediyoruz.
but I don't right the wrong that's been done. Oh, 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 yes. I'm sorry, so sorry. Please accept my apology. But love was blind, and I was too blind to see.